Bir şey soracağım. Şimdi at, inek, koyun, üçünün yediği ot, boku farklı. Neden?
Ne, ne
Sordum.
Günleri, ayları, yılları say. Bir tek seni sevdim, o karardaydım. Sen Leyla, ben Mecnun, olmaz olaydım. Yollar.
Oğlum yarın akşam çok eğlenceli.
Çok eğlenceli olacak
Lan ben de geleyim la.
Abi sen evlisin, olmaz.
Lan izin aldım oğlum, izin aldım ya.
Vallahi kaçacağım ha, en sonunda bu evden kaçacağım yani.
Kaç gel kanka bize.
Müge Anlı sezon finaline girsin öyle. Buluyor, ne yapayım?
seksen dokuz, doksan, doksan iki. Bir kolda durursun. Aha. Aha. Parmaklarına durursun. Maşallah maşallah. İlhan dostun görmesin bunu. Ne dursun he?
İlhan dostum ben
Aha, aha maşallah maşallah. İlhan dostun görmesin.
Onun Allah belasını versin abi. doksan beş aldım, altmışa indirdi. Böyle bir şey var mı? Neymiş, kopya çekmişim.
Çektin mi?
Çektim abi.
Efendim, gelecek nesillere bir öneriniz var mı?
Gelmesinler. Gelmesinler, gelmesinler.
Bu nasıl bir sevda böyle düşman başına? Gecem gündüzüm karıştı, döndüm şaşkına. Bir baksın hele gözüne, kara kaşına. Yandım eyvah eyvah.
Arabası uçan tenike, tüp taktırmış az yaksın diye. Dolaşıyor Çorum'u Çankırı'yı, bizim alemci Ali dayı. Ali dayı, Ali dayı, gece değildi.
Sen ya bu trip mi atıyor bu, Allah Allah. Sen sen trip mi atıyorsun sen?
Sanki bir...
Okay, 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 okay.